Tabii görüntü ya.
Prensip olarak şey yapmıyorum hocam.
Dün alamadın sen.
Görüntü almıyorum.
İyi mi dünya işleriyle?
Prensiplerime ters geliyor.
Tamam abi.
Şey de burada hocam. Cemaatın olduğu yerde. Akabe Mescidi göstermediler değil mi siz onu?
Yok abi arkadaşlar sen Mustafa abi biliyorsa söylemiyor. Öbür Mustafa Çiçek Kamil Hoca bilmiyorsa Kamil de ilk defa geldi.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed.
Allah. Abi o kule gibi şeyler mi şey taş atılıyor? 3 tane.
<laughs> Kaya da atabilir hocam sen.
Nohut gibi, nohuttan küçük oluyor. Bir nohuttan büyük olmayacak.
<laughs> Hıncımız var ya gençlikte bizim başımızı çok belaya soktu diye büyük kaya parçaları atalım.
Adam kafasına kırasıyor. Sen kafan küçük yaramazsın, nohuta kafan 2 tane bıçak yarası var senin kafanda. Bende hiç öyle bir şey yok.
Biz Sinan Paşa'da Adana'da aptalların içinde oturduk hocam. Hep koç lastikleri onlar bizim kafamıza, biz onların.
Yaramaz olduğun oradan belli senin. Ya da geç senin suçu yok belki de. Onlar sana zarar vermiş.
Elhamdülillah. Biz kendimizi ezdirmemeye baktık çok şükür.
Estağfurullah.
Yoksa kimseyi incitmiyoruz.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Kimse bizi incitmez.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la
Allah
Şerike lebbeyk Allahümme lebbeyk la şerike lek.
şerike lek.
İnnel hamde ve nimete.
Mescid abi. Mescid abi.
Yeni yapılmış, bilmiyorum onu. Yeni yani, eski tarihi bir mescit değil.
Bizim mahallelere gibi büyük mescid yapmıyorlar bana Türkiye'deki gibi.
Bu yol geri taraf Aziziye'ye gidiyor işte.
Aziziye evet.
Yani bu tünelden geçtikten sonra hemen şey görünüyor.
500 kişilik mescit yapıyor, 10 kişi geliyor. Adamlar haklı yani. 20 kişilik yapıyor, 20'sini dolduruyor.
Biz de 1000 kişi yapıyoruz. 10 kişi 20 kişi geliyor camiye.
Evet.
Sıkıntı orada. Cumalar doluyor Allah kabul etsin.
Çok şükür.
Cuma mescidi. Ya Rabbi. Bir de Arkan Bankay Otel.